Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün Yeşil Vadi Arsa Ofisi'nin kıymetli müşterilerinden Ali Artan Bey ile birlikteyiz. Ali Bey yaşının genç olmasına rağmen Yeşil Vadi ile geçmişi on üç yıla dayanıyor. Ve bize göre hikayesi çok ilgi çekici ve ilham verici. Bu yüzden kendisini bugün ağırlamak istedim. Kendisi de beni kırmadı davetimi. Sağ olun, hoş geldiniz Ali Bey.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Ee, Ali Bey, şimdi siz ilk buradan on üç yıl önce arsa almışsınız.
Evet.
Yaşınız ortaya çıkacak ama <laughs> kaç yaşındaydınız ilk arsayı aldığınızda?
İlk arsayı aldığım zaman on dokuz yaşındaydım.
Oo, on dokuz yaşında.
Evet.
Peki nasıl tanıştınız Yeşil Vadi ile on dokuz yaşında?
Ee, Yeşil Vadi'nin e, bundan on dokuz yıl önce bir el broşürüyle reklamını yapıyordu. Bu el broşürleri e, anneme ulaştı.
Evet. Evet.
Annem de işte ben o esnada part-time çalışıyordum. E, oğlum dedi bak böyle bir şey var, bir yatırım yapalım, sana da iyi olur, paran da boşa gitmez dedi.
Evet.
Annemin e, vesilesiyle ilk Misinli Arsa adı projemizden bir arsa aldık.
Evet.
E, Emin Bey ve Cihan Bey'in vesilesiyle o zaman başladık.
Evet.
Yeşil Vadi'yle olan sürece hala da devam ediyor.
Hala da devam ediyoruz.
Evet.
Evet. Peki on dokuz yaşında tam bir delikanlı aslında.
Evet.
E, şu an on dokuz yaşındaki gençler e, genel olarak baktığımızda bilgisayar başında oluyor ya da hani ya tabii evet yani en azından arsa yatırımı yapayım ben ya demez yani.
Hiç bu bilinçli olmuyor. Doğru.
E, dolayısıyla bu bilinç nereden esti size?
Yani beni hem ticarete hem de bir yatırım yapma düşüncesine iten annemdir. Hani benim vesilemdir aynı zamanda. E, onun e, sayesinde biz bu işe bulaştık.
Evet. <laughs> Evet.
Bir yatırım yapma nedir, nasıl olmalıdır diye başladık. E, bunu da e, ilk olarak Yeşil Vadi'yle yapmak da aslında bize bir artı durum getirdi. Çünkü doğru bir e, yatırım nasıl yapılır, doğru arsa yatırım nasıl yapılır? Bunu Yeşil Vadi'yle aslında bu yola çıkmak da benim için artı bir durum oldu.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Anneniz ne kadar ileri görüşlü bir kadınmış.
Evet, evet sağ olsun. Öyle.
Çok güzel. Peki bu uzun süreçte Yeşil Vadi'yle on üç yıllık bir dostluğunuz var anladığım kadarıyla.
Evet.
Yani ayıptır sorması. <laughs> Kaç tane arsa aldınız? Kaç tane arsa aldırdınız?
Ee, kaç tane arsa aldım değil de şöyle yapalım.
<laughs>
Ee, şu ana kadar yirmi beş kişiye biz Yeşil Vadi'den e, arsa almalarına vesile olmuşuz.
Çok güzel. Yani kendiniz aldınız.
Evet. Kendi arsalarım haricinde hani orada Yeşil Vadi'den toplam yirmi beş tane diye.
Evet. Çok güzel. Yani bu aslında arsa gayrimenkul sektörü için birine referans olmak kolay bir şey değil.
Hiç değil.
Yani sektörün sıkıntılarını malum hepimiz biliyoruz.
Evet, evet.
Siz burada kendiniz bir yatırım yapmışsınız. Bir de en yakınlarınıza tavsiyede bulunmuşsunuz, referans olmuşsunuz.
Tavsiye ediyorum.
Buradaki asıl duygu neydi sizi referans olmaya iten Yeşil Vadi ile ilgili?
Şöyle söyleyeyim aslanım, insanların e, Birikimleri çok kıymetlidir onlar için ve bu birikimleri e, doğru yerlere yatırmak isterler, doğru kişilerle hareket etmek isterler.
Evet.
Yeşil Vadi bu süreçte insanların gönlüne hitap ettiği için, onlara e, bilinçli bir yatırımın nasıl olacağını anlattığı için, o yüzden biz bana gelenlere, bana soranlara ben direkt Yeşil Vadi diyorum bu hususta.
Evet.
E, siz bir yerde bir proje aldıysanız orası doğru yerdir. Ben altına imza atarım.
Evet. <laughs> Çok Çok teşekkür ederiz.
Sorana da orayı söylerim yani. Ben teşekkür ediyorum.
Peki Ali Bey, yine on üç yıldan bahsedeceğim. Bu çünkü çok uzun bir süre. Bir arsa yatırımı için çok ideal bir süre.
Doğru. Evet.
Yani mesela ilk arsanızı aldınız, aradan şu an on üç yıl geçmiş.
Hı hı.
O arsanız duruyor mu yoksa nasıl değerlendirdiniz? İlk alış amacınızdaki hayaliniz neydi? Ne yaptınız arsayla?
Aslında ilk alış amacımızdaki hayal şöyle bir şeydi. E, sonrasını düşünmedik. Çünkü o zamanlar çok gençim.
Hı hı. Evet.
Yani e, evet bir yerden bir para kazanıyoruz, bunu değerlendirelim diye girdik. E, ama evlendikten sonra e, bir ev alma hayalimiz gerçekleşti.
Evet.
E, o arsamızı sattık ve evimiz için bir peşinat olarak değerlendirdik.
Ne kadar güzel.
Ve evimizin e, büyük bir peşinatını da o arsa sayesinde sağladık.
Çok güzel, çok güzel.
E, bu benim için de şöyle çok güzel bir şey oldu. O zamanlar e, aldığınız o zamanki e, parayla sonra değerli bir şekilde elinize bir geri dönüş oldu. Bu çok güzel bir şey oldu.
Evet.
E, sizi de e, mutlu etti ve bu sefer yeni arsa yatırımları yapmaya heveslendirdi bu durum.
<laughs> Evet, yani aslında siz bizzat kendiniz e, görmüşsünüz gerçeği.
Evet.
E tabii bu noktada da e, etrafınıza tavsiye etmeden duramıyor insan.
Tabii ki insanlara kendime örnek verdim bu hususta.
Evet.
Aldığım zaman şöyleydi, şu tarihte böyle oldu, bunu da burada değerlendirdik.
Evet.
Birebir bir örneğim yaşadığım için insanlar da bunu gördüler.
Evet.
Nasıl yaptın dedikleri zaman Yeşil Vadi sayesinde dedim.
Evet.
Yeşil Vadi ile devam ettiler onlar da.
Çok güzel olmuş bu. Ee, peki o arsa alış sürecine dönmek istiyorum tekrar.
Buyurun.
on dokuz yaşındasınız.
Evet.
Ee, yani o oradan alış şartlarınız neydi? Ödeme şartlarınız neydi? on dokuz yaşında bir insan böyle bir borca girdi. Nasıl geçti o süreç?
Ee, şöyle, e, ben dediğim gibi hem ticarete beni iten annemdir. altı yaşından itibaren bir şekilde bir para kazanma nasıl bir şeydir bunu öğreten annemdir.
Ne kadar güzel.
Ee, ve benim kazandıklarımı da bir yerde bir birikime dönüştüren annemdir. O yaşa geldiğimiz zaman e, dedi ki oğlum bak böyle bir şey var. Dedim anne bende hani yok bu.
Evet.
Dedi ki senin kazandıklarına biz burada bir kumbara yaptık. Bunun içerisinden çıkanı kullanırız. O kumbaradaki peşinatı kullandık. Sonrasında da e, aylık beş yüz beş yüz taksitle evet <laughs> e, biz otuz altı aylık bir e, senet ödemesiyle beraber Misini'deki ilk arsamızı aldık.
Ya. <laughs> Evet.
E, çok heyecanlı bir süreçti.
Evet.
İşte Evet, bir yere gidiyoruz. İlk defa bir şey yapıyoruz.
Evet.
Ya burası acaba nasıl olacak? Doğru yer midir vesairedir.
Evet, bir de altı yaşından beri biriktirdiğiniz bir parayı yatırıyorsunuz.
Sağ olsun. Evet, yani haberim olmayan bir birikim.
<laughs> Evet.
Ama şimdi sonrasında ortaya bir birikim çıkıyor. Ya bakıyorum doğru yere mi koyuyoruz bunu, yanlış mı yapıyoruz diye.
Kesinlikle. Evet.
Ama doğru yere koymuşuz. Ee, çok şükür.
Çok şükür.
Ee, iyi ki de o broşür annemin eline geçmiş. İyi ki de annem onu kırıştırıp bir köşeye atmamış. Ee, ve getirip bana göstermiş. Bana da burada destek olmuş. Ee, tabii ki işte Cihan Bey, Emin Bey, e, bindik arabaya gittik.
<laughs>
Gidiyoruz, yol bitmiyor. Uzak geliyor.
Evet, evet.
E, o yaştasınız, çok fazla hani böyle e, İstanbul dışına çıkmamışsınız. Hep İstanbul içi.
Tabii, tabii. Bir de bomboş arsa yani.
Gidiyorum bomboş. Babamın gözüne bakıyorum. Baba ben geldim, hani sen ne diyorsun diye.
<laughs>
Çok şükür e, iyi bir yola girdik. E, hala da devam ediyor bu yol.
Evet.
E, umarım ki daha da devam eder. E, hala ben Yeşil Vadi ile bir yola çıkmanın artılarını çok yaşadım.
İnşallah. Evet.
E, insanlara vesile oluyorsunuz ve insanlar size güveniyor.
Evet.
Sizin de arkanızda eğer ki güvendiğiniz birileri ya da bir firma olursa rahat hareket edebiliyorsunuz. Hani bu aradan geçen bu süreçte kimse bana zarar ettin demedi.
Evet.
Çok şükür yani bu hiç olmadı.
Çok güzel. Çok şükür gerçekten.
Bu bizim için çok artı bir durum.
Evet. Çünkü sizin referans olduğunuz kişiler benim de bildiğim kadarıyla teyzeniz, dayınız, kuzeniniz, arkadaşınız, yani hani öyle yoldan geçen uzaktan bir kişiler değil, birebir sürekli görüştüğünüz kişiler aslında.
Tabii ki değil. Oturup hem aile eşrafı var hem de oturup bir yerde işte bir sohbet esnasında bir diyalog kurduğumuz insanlar, hani sohbet ettiğimiz insanlar bahis geçince ben kendi yaşadıklarımı anlatıyorum.
Evet. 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 Evet.
Onlar da sonrasında değerlendirmek istiyorlar ve bir telefon kadar uzakta olan Yeşil Vadi'ye hemen arıyorlar, görüşüyorlar.
Evet. <laughs> Evet.
Benim haberim bile olmuyor bazen. Şey diyorlar, biz oradan yer aldık.
Evet.
Hayırlı olsun.
<laughs> Çok güzel.
Hayırlı olsun diyoruz.
Gerçekten çok güzel. Biz de bu noktada referans ettiğiniz için, arkadaş ortamlarınızda, aile ortamlarınızda bizi temsil ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, hem bunca uzun süredir doğru bir şekilde bu süreci devam ettirdiğiniz için, e, beni kimseye karşı mahcup <laughs> etmediğiniz için e, ve bu e, arsa alım nasıl yapılır, yatırım nasıl yapılır, bunları doğrusunu insanlara anlattığınız ve insanlara kalbine girmek için mücadele ettiğiniz için ben teşekkür ediyorum.
Evet. Evet.
İyi ki de yolum sizinle kesişmiş, iyi ki de tanımışım sizi.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Ee,
Bunları duymak bizim için gerçekten e, çok mutluluk verici bir şey. Yeşil Vadi Arsa Ofisi olarak e, kurucu, kurucularımız Rafet Orhan ve Cihan Demirel'in bize ilk öğrettiği şey müşterinin cebine değil kalbine girmeye bakındı. Şimdi e, Ali Bey'le e, burada sohbet ederken Ali Bey'den bu cümleleri duymak beni ekstra duygulandırıyor. E, çok teşekkür ederim. Bugün benim davetimi kırmadınız, hemen geldiniz.
ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için.
Çok teşekkür ederim. E, ilham verdiniz. E, eminim şu an bizi izleyen insanlar da e, gerçekten size örnek alacaktır. E, tekrar çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için. Ee, Çok sağ olun. Her şey için çok sağ olun.
Siz de sağ olun. Siz de sağ olun.